Gireyim. Orada ben bu şu yetkiliye bir yetkili alım şeyini basacağım ya.
Abi Sovyet de alacak bana ya.
Yedik sübhanallah. YouTube'a girdim. otuz abone olmuşuz ya. Oğlum bu çok iyi görüntülenme var yalnız ha.
Öyle oğlum, o klipleri klipleri alan kim?
Sadece bir ilk ilk video iyi sadece. Bir de
Klipleri alan benim ben.
sanki sadece iki tane de dört yüz sekiz izlenmiş. Bir tanesi ise şu anda otuz bir görüntülenmesi var. Yani üç gün önce atılmış. Ama iyi yani. Aslında yan hesaplardan abone mi olsam diye düşünüyorum da.
Askeri şeyin artması lazım ya insan gücünün.
Peki niye? Evet, tamam. Ee, bakalım ne yapıyorsun? Bence fetih yapmayı durdur ya. Kale bas bence.
Fethi yapmıyorum zaten artık. Bir istihbarat aldım. Sovyet'le Yunan bana da alacakmış.
Ha, o zaman ben de sana söyleyeyim mi ne olacağını?
Benim amama koyacaklar. Çok güzel.
Ben sana ne olacağını söyleyeyim o zaman. Ee, Yunan'ın sana dalma ihtimali var.
Sovyet'le Yunan da alacak zaten. Of.
Tamam işte.
Bak Birleşik Krallık yardım için asker tutuyor. Allah razı olsun.
R Q da yapacak ha. R Q da saldıracak ha.
R Q'da saldıracak. Onu da biliyorum. R Q'nun askerleri yok ama burada.
R Q askerler olması ne fark eder? Adalardan sana çıkartma atacak.
R Q bana saldırmayacak ya.
Adası var mı onun? Adası var mı? Aa, adasını sana vermiş.
Yok oğlum, R Q benim yanımda zaten amına koyayım.
Hmm. Tiret onları. Göster bakalım haritayı. Aa, bu arada yayındasın değil mi? Şimdi şey oluyor değil mi? Hani küfürler falan varken biraz.
Ben küfür ediyorum zaten kanka. Yayında sıkıntı çıkmıyor.
Yani geçerli mi yani yayında? O anlamda söyle. O yayın olmuş lan.
Ne olmuş kanka, oyuna normal oyun işte.
Kanka yani bin dokuz yüz elli dört yani Polonya'nın böyle olması biraz.
Valla o Sovyet'in Almanya Sovyet'i kay e, Polonya'ya kaybetti zaten.
Koridor nerede ya?
İki tane Polonya var şu an.
Bir dakika. Şu anda iki tane oyuncu mu var Polonya olarak?
Hayır, Polonya A I. Almanya A I'ya kaybetti.
Ha, anladım. Al.
Almanlar neden faşist değil? Bu arada bu aman okuduğumun A I modu bak bunu niye şey faşist geçti diye bu arada mod seni banladı Hüseyin. Almanlar faşisti Hüseyin. Polonya'ya saldırdığı için koalisyon yedi. Ee, Doğu Almanya, Batı Almanya diye dağıldı. Sonra toparladık Almanya'yı monarşi olma şartıyla. Demokrat demokratyada bak şu an demokrasi olmuş. Polonya'ya bak Almanya oyuna başlar başlamaz faşistken Avusturya'yı aldı, Netherlands, Hollanda'yı aldı, Belçika'yı aldı, Polonya'yı da aldı.
Benelux yapmışlar oraları zaten. Benelux.
Sonra Fransa, Birleşik Krallık falan ona şey yaptı, koalisyon attı. O yüzden şu an böyle bir Almanya var.
Vay, İtalya Krallığı var demek ha. Vay.
Vay anasını. Yugoslavya oynayan var mı?
Yok.
Hı. Ulan Fatih ile Strongman'in geleceği hiç aklıma gelmezdi be.
Şu yüz K olsun da insan gücü bir yüz K daha basayım.
Kanka sana yemin ederim, sana yemin ederim var ya. Ben dedim ki Mayıs'tayken bunlar Vortex çöker dedim. Çöktü. Ee, gördüğüm kadarıyla şu anda Kon var. Kon ve ee, Kon ve Kon ve Enes var şu anda. Ve bu ikisi şu anda Vortex'te yetkililerdi aslında ama çöktüğünden dolayı maalesef öldüler.
Kanka şu an YouTube'a gidecek ya hani şu Vortex konusunu açmasan diyorum.
İyi tamam hadi ya. Oha bir dakika ne? Birleşik Krallık Hindistan'ı mı atmış?
Kim geldi abi? Kedi geldi.
Kedi Reis geldi.
Kendi toprağı yaptı kanka. Ne var bunda?
Oha!
Ne oha kanka, vasalı zaten adamın amına koyayım.
O oha!
Ne ohası?
Hayır ya, vasallarını ilhak etmiş abi, bu ne ya?
İlhak etmedi, direkt kendisine bağladı. Modda var. B M talep ediyorum.
Ama işte ilhak ediyor kanka, aneksliyor işte.
Toplan niye ediyorsun sebep? Japonya kimlerin yanında ya? Vay amına, Japonya kimsenin yanında değil. Şu Bulgaristan alasım vardı.
Monarşiye geç bakalım sonra ne oluyor izle. Kedi Reis gel.
Efendim?
Yunan Ekosu kaç? dört K bir şey değil. Buna ben bir casus atayım da.
Bir dakika, Kedi Reis önce bir beyan etsin kendini. Ya. Evet Kedi Reis.
Ben neyi beyan edeceğim?
Bizim toprak, topraklar V V bir sınırı gibi oldu mu otuz A üçte.
Geldin mi yani hani?
Modu nasıl indirip e, indirebilir D C girmeden? Modu D C girip indirebilirsin kanka. R P R P'leri bir dakika, R P'leri zaten oğlum bir dakika bir konuşayım da.
Oğlum sadece D C'ye girip indirebilirsin. Yani YouTube'da böyle bir şey yok. Tutorial yok.
R P'leri zaten Discord'dan yapıyoruz. Kukla Kanada ne oluyor amına?
What the f-
Şimdi kutlamış işte ya.
R P'leri Discord'dan konuşarak yapıyoruz zaten. Yani Discord gelmen lazım illa. Modu indireceksen de. Ama zaten şey Goodbye D P'ye indirir, indirirsen Discord'a girebilirsin.
Ee,
V P N'e girmiyoruz biz zaten. Goodbye D P I ile zaten V P N, e, V P N olmuyor. Hayır, bizim arkadaşla multi oynayacaktım.
Türkiye şu anda Yunanistan sınırlarında şey oluyor.
Kanka multi şu an bizim sunucumuzda.
Yunanistan sınırlarında. Şşt, alo.
Ne oldu?
Ege Denizi'ne bak bakayım, orada bir şey oluyor galiba.
Hiçbir şey olmuyor kanka.
Aa, ekranı kapattı ya.
Oy.
Allah sana şunu söyleyeyim ya, YouTube aslında tutorial alsanız da iyi olur aslında diyeceğim de ama şimdi Kerem Yılmaz gibi
Ne kadar? Kanka sunucuya sunucuya katılsın insanlar.
katılsın eyvallah da yani şimdi ee, nasıl diyeyim?
Meksika beni çağırıyor. Çok alakasız bir ülke amına koyayım. Merhabalar. Beni çağırmışsınız.
Merhaba.
Buyurun.
Ee, sizi Sovyetler bir ara işgal etmek istiyordu ya. O konu ne oldu?
Valla efendim öyle bir istihbarat aldık. Hala öyle bir şey var yani herhalde büyük ihtimalle. Birleşik Krallık sağ olsun ordusunu şu an getirdi. Ee, bekliyoruz. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Ben de elimden geldiğince ordu basmaya çalışıyorum. Öyle.
Ee, size şöyle bir teklifim var. Siz şu an başka bir yerde genişleme yapacak mısınız?
Buyurun. Ee, hayır ya bu kadar diye umut ediyorum.
O zaman bana şu e, neresiler oluyor oraya? Ya da bir yer istemesem. Kıbrıs'tan üç toprak versenize. Kıbrıs'ın altındaki o üç tane toprak verin bana.
Niye efendim?
Ee, sizin bağımsızlığınızı garanti edeceğim.
Evet.
Sovyet herhangi bir şey yaparsa.
Bu arada elçi olabilirim isteyene, haberiniz olsun.
Aa öyle mi diyorsunuz? Kıbrıs'tan üç toprak.
Tamam, Türkiye'ye verelim. Türkiye olsun.
Ya da, ya da Kıbrıs'ın yarısı, Kıbrıs'ın
Türkiye Türkiye'ye olsun.
Sayın e, Sayın Amerika Birleşik
yarısı.
Doğu Almanya.
Devletleri, sizi çağırmıştık ama yani Doğu Almanya ile Sovyetlerin bu yaptıklarından kaynaklı biz bir
Evet.
Aa
koalisyon düşünüyoruz.
kabul edilemez bir kabul edilemez bir durum.
Hani
Koalisyon az kalır.
Ve zaten komünistler bir yandan da Türkiye işgalini düşünüyor.
Koalisyon az.
Aa ordusunu yığdı şu an benim sınırıma Sovyet.
Hayda.
Biz
aa, Sovyetler Birliği.
Efendim, efendim ilk saldıran kazanır. İlk biz girelim.
Hayır öyle bir şey değil.
Şimdi biz biz de bir hemen orduları ayarlıyoruz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ee,
Efendim ben de o zaman kredi çekiyorum.
Herkes sakin olsun.
Kredi çekmeyin, ben size parayı veririm.
Ben valla çektim.
Amerika, Amerika.
Siz de verseniz iyi olur.
Ne diyorsun? Sovyetleri
Beyler sakin olun. Bu savaşın adaletli olmasını istiyorum. Elçi olarak.
Anam Mustafa Kemal Atatürk öldü.
Elçi olarak.
Aa, başımız sağ olsun.
E, geçmiş olsun, geçmiş olsun,
Aa, başımız sağ olsun.
Ulu
Ee, Meksika gelsene seninle
geçmiş olsun.
önderimiz Gazi Mustafa Kemal
konuşalım bir değerlendirelim.
Efendim suikast
Adaletli olursa
Atatürk
düzenlemiş olmasın komünistler?
çok iyi olur.
vefat etmiş.
Evet.
Komünistler kesin suikast düzenlemişlerdir.
Kesin suikast var.
Lan Amerika nerede?
Sessizlik, sakinlik, sakinlik olsun. Sakin olun arkadaşlar.
A B D niye Meksika'ya gitti?
Ee, Sayın Birleşik Krallık bize bir ek para gönderme şansınız var mı? Eksiye girdi.
Hangi?
Sayın Birleşik Krallık en son
Buyurun.
Fransa.
Sovyetlerin üç yüzdü dört yüz falan yapmıştır maksimum. Ben Yunanlara tek atarım, sonra Sovyetlere gelirim, olur mu?
Ordu olarak mı? Ordu olarak mı?
Evet.
Merak etmeyin, biz biz Sovyetleri orada bir hacamat et. Bizde neden diplomasi puanı eksi de? Bir dakika. Diplomasi de eksideyiz. Biz bir onu hemen toparlayalım.
Geçmiş olsun.
Şu an dokuz yüz üç K para ba- e, ordu bastım.
E,
dokuz yüz üç bin ordum var. Eksi bin altı yüz dukatım var.
tamam ben artık e, safımı belli ediyorum ve Türkiye'ye ittifaklık atıyorum.
Ben
Oha.
hani ben de şöyle bir ordularımı götürdüm.
Aa Yunanistan'ın sadece
İtalya, e, şey Birleşik Krallık sana da attım.
Teşekkürler.
Buyurun buyurun.
Yunanistan'ın sadece
Beyler
Ee, hazırsanız.
yüz K ordusu var. Ölüm sebebi yaşı
Bir dakika ben bir
Ee, bir dakika, bir dakika,
doldu.
bir dakika bir
Aynen.
son bir dakika.
ilk başta bir ilk
Son bir dakika.
sessizlik.
başta bir şey yapalım biz. Bir ilk başta biz bir e, adamların yanına gidip hani şeyimizi belirtelim e, bu konuda.
Diplomatik olarak diyorsun. Diplomatik olarak diyorsun.
Evet. Bir diplomatik olaraktan bir belirleyelim.
Belirtelim.
Adamları diyelim. Ondan sonrasında savaşıyorsak savaşalım.
Benim ülke çöküyor şu an.
Efendim bence komünizmi direkt bitirelim.
Hayır efendim, böyle bir şey kabul edilemez.
Efendim bence de bitirelim. Direkt savaş ilan edelim.
Böyle bir şey kabul edilemez. Bir dakika dinle, dinliyor musunuz beni?
Evet.
Onların yaptıkları gibi direkt savaş açmak kanunen İnsan Hakları Mahkemesi'nce reddedilmiştir.
Yasaktır. Yani.
Biz gidip İnsan Hakları Mahkemesi'nde, evet.
İnsan mı?
Tamam da efendim o zaman yalanlarlar.
Yani böyle bir İnsan Hakları Mahkemesi'ne boşuna açmadık biz bu konuda.
Boşuna açmışsınız efendim, işe yaramıyor.
Yalanlamalarına da gerek yok. Efendim bizi savaşta istiyorsunuz değil mi?
Evet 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 evet.
İstiyoruz.
E o zaman savaşa yani
Beyler.
Ya Birleşik Krallık, sen burada sen burada devletlerin tek tek komünizme dönmesini istemiyorsan destek ver yani.
bu şekilde giremeyiz. İşte adamlara söyleyelim biz savaş açacağımızı.
Beyler.
Bu konuda hani şey yapacağımızı söyleyelim adamlara.
B M'de toplanalım.
Ya neden? Evet. Bir dakika.
B M'de toplanalım o zaman bir dakika. Herkesi B M'ye çağırın.
Yunanlar hala beni çağırıyor. B M'de toplanalım.
Herkesi B herkesi B M'de toplayalım.
D M'de toplanalım.
Herkes B M'ye gelelim. Ben
Buyurun Sayın Almanya. Amerika pardon.
Eyvallah Hüseyin, düzelttim kanka. Adamsın.
Amerika nerede?
Oy. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ee,
Top,
Toplantı
Sayın Dünya Devletleri,
şu an acil toplantı.
zamanıdır şimdi.
şimdilik Almanya'nın bir işi var. Bu yüzden de onu ben temsil edeceğim.
Tamam. Diğer herkes gelsin öyle başlayacağız.
Almanya'nın bir işi var ve siz de geleceksiniz.
Herkes gelsin.
Biz Sayın Almanya'yı burada görmek istiyoruz ama.
Bir dakika bekleyin, biz şunları çağıralım.
İstiyorsanız çağırabilirim.
Bir dakika.
Çağır tabii ki de ya. Böyle bir şey kabul edilemez.
E çağırsanıza.
Allah Allah.
Ya
Bir şey alabilirim
Ya,
efendim ben gidiyorum ya.
ya.
Yunanları çağırsanıza bir.
lütfen çağırabilir miyiz arkadaş?
Yunanları çağırsanıza bir.
Evet.
Yunanistan'ın sadece yüz kırk K ordusu var bu arada, İtalya haberin olsun.
Şimdi, şimdi arkadaşlar, eee, size şimdiden söyleyeyim. Yapacağınız bu konuşmada herhangi bir kavga olsun olmasını istemiyorum.
Evet, öneriniz nelerdir? Bence
Bunu.
Saldırma, saldırmışsınız. Hatta koruduğunuz toprak normalde Romanya. Yani lütfen burada böyle bir böyle bir şey kabul edilemez. İşgal ettiğiniz toprakları acilen üç yıl içerisinde serbest bırakıyorsunuz.
üç yıl fazla, bir ay bile. Bir ay.
Hat, hatta bir yıl, bir yıl veriyorum.
Direkt.
Bir yıl içerisinde on beş, şu anda on beş Temmuz'dayız. Salıyorsunuz. Salmazsanız koalisyon devletleri tarafından işgal edileceksiniz.
Ben bir de Batum istiyorum. Batum istiyorum.
Haberini vereyim şimdiden.
Bir şey
Batum istiyorum ben bir de.
Bir dakika, Romanya'yı da
diyeceğim. Bir dakika, bir dakika.
Hayır, Batum'da yok.
salamıyorsanız iyi satın.
Bir dakika, bir şey diyeceğim. Ee, Birleşmiş Kı- e, Bil- bir dakika.
Evet, evet.
Birleşik Krallık. Ee, şimdi sen tüm Afrika kısmını alıp da neye dayanarak gelip de e, Almanya'nın başkentinde racon kesiyorsun?
Buyurun. Bizim vasalımız. Bir dakika, bunlar bizim vasalımız.
Sen nasıl racon kesiyorsunuz lan?
Bir dakika, bir dakika.
Vassal devletler, vassal devletler bir şey yapamazsınız.
Vassal devletler
Bunlarda hakkımız var. Alın hatta kağıdı.
Bir dakika.
Vasal olması,
Vassallar, vassal devletler ilhak edilmeye hakkı vardır.
Aynen öyle.
Bu kadar.
Hakkı var bu arada, doğru.
vasal devlet olması e, içinde insanların yaşamadığı
Siyahlara- siyahlara
Ya Japonlar siz de Filipin'i Kore'yi işgal etmişsiniz.
anlamına gelmiyor. İşgal etmedim. Ben Amerika ile anlaştım, parasını verip aldım. İşgal falan söz konusu değil.
Tam Ko- Kore'yi Kore'yi de mi anlaşıp aldın?
Yo, almadım. Bir şey diyeceğim, bir dakika. Siz ne olarak konuşuyorsunuz şu anda? Dünyanın üç bir dakika.
İtalya'yım.
Dünya ülkesi olarak.
Dünyanın dörtte üçünü e, sömürge olarak alan bir ittifak ortalığını mı şey yapıyor, savunuyorsun sen şu anda? Fransızlar ve İngilizler tüm dünyaya hakim olmuş ve sen diyorsun ki Japonya Güney Kore'ye girmiş. Yani bunun nasıl bir mantıklı savunusu olur?
Tamam da şöyle, sen hani onlara laf ediyorsun ama sen de işgal etmişsin.
E tamam, Güney Kore ile Afrika aynı şey mi?
Hayır, sen de Arnavut'u aldın.
Yani şimdi tüm dünyayı işgal eden birisiyle Güney Kore'yi işgal eden...
Değil mi? Yani sen insanları mı ayırıyorsun? Ben anlayamadım.
Hayır, sen burada Avrupa'yı Avrupa'da sen Arnavut'u işgal etmedin mi?
Yo, Güney Kore zaten bizim halkımız yani. Aynı halktanız.
Aynı halk.
Bakın şöyle bir şey yapalım. Bakın şöyle bir şey yapalım.
Japonlarla Koreliler aynı halk mı?
Beyler Enes'i dinleyin.
Ana.
Bakın şöyle bir şey yapalım. Biz toprak falan vermiyoruz onu diyeyim. Onun yerine biz Türkiye'den çekilelim. beş yıllık saldırmazlık paktında anlaşalım. Böyle bence daha iyi.
Hayır hayır, tüm her yerden çekilsin bence.
Bence de.
Tüm her yerden.
Bence de Kafka, Kafkasları falan da işgal
Bence de aynı şekilde buralardan
Tüm her yerden çekiyorum.
etmiş. Hepsinden çekilsin.
Bence de.
Kafkaslardan önceden benimdi zaten.
Kafkaslar diyor, Lit- Litvanya, Letonya şeyleri diyorlar.
Hayır, orada Tür- Türkiye halklar, Georgia falan yaşıyor.
Ha, Baltıkları mı diyor?
Baltık.
E,
Baltıkları diyor, Baltıkları demiyor galiba.
Ee, Japon. Benim e, Amerika'ya gelmem.
Kafkaslar, Orta Asya, Baltıklar
Japon.
efendim siz de o zaman Arnavutluk'tan çekin.
bunlar hep bağımsız devletlerdi.
Arnavutluk da bazı bağımsızlık devletti.
Orada İtalyanlar yaşıyordu.
<laughs> Orada İtalyanlar yaşıyordu.
Burada da Ruslar yaşıyordu.
İtalyanların
Orada
Alakası bile yok.
yaşayabilirsiniz
Kanıtla.
yaşıyordu efendim.
Kanıtla.
Kanıtla, benim belgelerim var.
Kanıtla.
Aynen öyle.
Baltıklar Slav ülkesidir efendim. Romanya da Slav ülkesidir.
Tamam da s- her Slav Rus değildir.
Bir dakika.
Bir de siz onları savaşarak almışsınız.
Aynen öyle.
Sayın Sayın Sovyet.
Savaşarak kalmadı efendim. Oradaki insanlar can çekiş, can çekişti o hükümetten.
Sayın Sovyet, siz şu anda vermek istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Onu söyleyin.
Götten mi?
Vermek istemiyorum efendim.
Tamam. E, Gel e, çıkıyorsa alın.
Birleşik Krallık koalisyon kuralım.
Bir, biz o zaman birkaç ay içerisinde koalisyonumuzu kuracağız, haberiniz olsun. Geçin bu arada
O zaman
Tamam.
Bir şey merak
Birleşik Krallığa.
ayı ayı
Birleşik
ettim diyorum.
ayı
Krallığa gelsin koalisyon kuvvetleri.
Amerika buna ne diyor?
Bir dakika. Tehdit
Amerika buna ne diyor?
Kime karşı?
Biz koalisyonumuzu başlattık.
A- A- Almanya kime karşı? Bize mi?
Büyük ihtimalle.
Almanya çok fena bu arada şey yaptı bana.
Ee, bir öneri sunmak istiyorum.
Dibime dibime, dibime dibime girdi. Evet. Buyurun.
Ee, bu savaşta e, Fransızlar da Almanları düşürsün.
Birleşik Krallık şey bana biraz para
Evet, Fransızlar
Tamam.
atar mısınız?
Gibi.
Tamamdır efendim.
Fransızlar bana yardım edeceksiniz, haberiniz olsun.
Elbette.
Beyler bu arada hallederler diyorlar ha.
Bu arada Almanya'nın ee, en son konuştuğumda altı yüz binde şu an net bir milyon ordusu
Yukarı gelsene.
Tamam, geliyoruz efendim, bir saniye.
vardır Almanya'nın.
Net bir milyon ordusu var evet.
Beyler be yakınız be.
Ama bizim de teknolojimiz var. O konuda çok iyiyiz.
Yakınsınız be.
Buyurun.
Tü-
Yakın yakın.
İngilizler yukarı gelebilir misiniz?
Türkiye al. Türkiye al.
Geliyoruz efendim bir dakika Fransızlar olarak.
Arkadaşlar ekran açın abi.
Türkiye yeter mi kanka?
Benim şu an eksi otuz yedi k borcum var kanka.
Geçmiş olsun.
Kanka çünkü kredi
Oo.
iki milyonluk ordum var kanka.
çekip orada almışsın.
iki milyonluk ordum var. Sovyetlerin sınırında bir milyonluk ordum var. Şimdi yani geliyorsa gelsin.
Kanka şimdi ama şöyle bir şey var. Ee, yaptıkları taktik veya e, aldığın müttefik destekleriyle beraber yapabilme olma- oranı var. Seni itebilir. Ama teknoloji ne kadar geliştiyse.
Kim itiyor?
Teknoloji ne kadar geliştiyse.
Oğlum neyle itecek? Tek Birleşik Krallık bile tekler.
Teknolojim çok gelişmiş. Oğlum bak, sınırı Sovyetlerin sınırındaki ordum, Sovyetlerin sınırındaki ordum tek başına bak.
Bizim de teknolojimiz çok iyi.
Tek başına kendisi basılmış. Yani ben satın almadım onları bile. Düşün.
Hmm, anladım. Anladım. Peki nasıl bir savaş plan yürütmeyi planlıyorsunuz? Bana bir söyler misiniz? Nasıl plan yapıyorsunuz?
Ben bir dakika. Bu s- ne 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 bu s- mesajı yanıtsız bırakma. Ya yere.
Merhaba sayın. Aa, dur la izinsiz
Zorla geldiler.
İzinsiz girdiniz.
Zorla geldiler.
geldik. Dur yanlış oldu.
İzinsiz girilmiştir beyler. Bir mülakattan önce izin alacaksınız.
Gitti gitti gitti.
Ha,
Ben savaş savaş başlangıç savaşa başlay bir dakika, ne oluyor?
Bir dakika dur.
Amerika Birleşik Devletleri.
Çok az bir süre.
mülakatlar.
Çok az bir süre bir dakika.
Bir dakika beyler. Bir ay dediniz aylara geçti ya. Oha oha pasa bak ya.
Efendim bize on üç K'lık bir destek atabilir misiniz?
on üç K'lık bir destek ya zor ama kaldırmak neyse.
Destek atabilecek var mı on üç K?
Valla ben oyunda değilim. Ben B M şu anda yani.
Ben şu an orada bastım.
Almanlar komünist olmuş kanka Hüseyin. Komünist oldu, Sovyetlerle ittifak oldu. Sovyetler sınırıma ordu dizdi şu an. Bakalım savaşa gireceğiz gibi.
Akdeniz'den saldırırsanız da.
Amerika'ya gitti galiba. Yok bir dakika.
Aa bir dakika.
Sovyet'le konuşuyorum.
İtalya, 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 İtalya.
Sovyet'te evet, Meksika bir daha.
İtalya.
E, merhabalar.
Şimdi
Çok kısa bir süreliğine sizi kesiyorum, kusura bakmayın. E, İtalya, Sayın İtalya, e, Almanya'ya Berlin'de bekleniyorsunuz.
Geleyim hemen.
Tamamdır. Kolay gelsin.
Alın.
Eyvallah bebeğim.
<laughs> Ay ay ay.
Ya Atatürk öldü ya. Kor şimşek kim amına koyayım.
Hayda beyler. Beyler geçmiş olsun. Böyle gelmiş böyle.
Merak etmeyin efendim, biz size onun için bir kabir yapılmanız için destek sağlayacağız.
Şu an Türkiye'de milli yas ilan edildi. Milli yas ilan edildi.
Milli silahını o zaman duyursan oğlum.
Duyurdum, kimse siklemedi bile.
Hayda. Oha gelir mi şut? Oh! Çok iyi geldi lan şut.
Ben şu an Yunan'a Yunan'a dizdim orduyu vallahi.
Beyler yapacağınız beyler savaş planınızı söyleyeyim mi? Bak Yunan'a saldırırsan çok kötü koalisyon yersin, yapma.
Biz de Almanlara gireceğiz.
Oğlum ne manyak mısın?
Bu üçüncü.
Zaten koalisyon yapıyoruz şu an amına koyayım Sovyet'e. Manyak mısın? Ne koalisyonu?
Oğlum ben öyle mi diyorum sana? Ben sana öyle mi diyorum? Sen ordunu eğer full Yunanistan'a yığınırsan diyorum. Şey olur diye söylüyorum. Bu.
Ne, ne olur kanka?
Mantıklı. Yani yedi efendim yersin.
Oğlum manyak mısın? Zaten Sovyetlerle savaşa gireceğiz.
Efendim anla.
Sovyet Yunanistan ittifak olduğuna göre ne yapayım?
Ozi'yle mi konuşuyorsun? Ozi'yle mi konuşuyorsun?
Ee,
Bak Ozi'nin sesini kapattım ya. Çok konuş konuşuyor. Boş ver onu dinleme.
bu İtalya bir şey deniyor ama. Oha! Yunanistan ne yapıyor?
Of, şu an benim ekonomi öldü öldü.
Bizim de ekonomi çok kötü. Ya şu krediyi bir ödeyebilsek var ya on bin K diyor.
Ya benim ben beş tane kredi çektim orada basacağım diye de hepsini de satın aldım amına.
Ya iyi ki, iyi ki kamera şey için dedim yani, ekran için dedim.
Kanka yayına gel, Kick'te izle yayını. Ya bu Amerika biz kim yapmayacak mı birader?
Bak, herkes farklı yerde. bin dokuz yüz altmış oldu ya. Ne zaman bekliyoruz biz anlamadık ki. Yani biz kabul edilemez. Bu kadar fazla beklenmek.
Gayret beyler.
Oha, seksen araştırma ne?
Hadi beyler hadi. Ekran açın dedim ya. Evren sen açsana ekran ya.
Kanka Kick'te yayındayım. Gel Kick'e izle.
Ben evrene diyorum, evrene evrene. Ben ben kitle bile değilim oğlum. Ben kitle yüklemedim hiç.
Ayıp.
Kanka kitleyi ben ne yapayım ki yani? Hiç bilmiyorum valla.
Ya hayatında hiç yayıncı izlemiyor musun amına koyayım?
Ne?
Hayatında diyorum.
Hayır. E, En son Kerem Yılmaz'dan duymuştum. Bir de diğerlerinden duymuştum öyle.
Ee,
Fransa, Evren, Evren.
Hmm, Yunanlara tamam.
Kanka yayındayım amına koyayım. Gitar çalan kim ya?
Amerika Birleşik Devletleri çağırıyor.
Pardon beyler. Oğlum ses yemezsin ya.
Oha! <laughs> Mu? Bu ne? Oha! Oha! Oha!
Selam efendiler.
Ee, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Sayın Türkiye.
Oğlum bu Birleşik Krallık sınırı ne böyle?
Kanka İngiliz İngiliz ağır <laughs> kuşatma altında.
Oha, böyle adayı kuşatmış direkt. Var ya, koptum amına koyayım. Çok şaşırdım lan.
Kanka çağıracağım ben İngiliz'i buraya İngiliz.
Amerika beni çağırıyor. Ben geliyorum bir dakika. Alo.
Başka devletlerin de güçlenme ihtimali var. Ben tarafsız kalmayı planlıyorum. Türkiye ile görüşeyim şimdi.
Buyurun, beni çağırmışsınız.
Ee, senden Kıbrıs'ı istiyorum Türkiye. Ne kadar istiyorsun?
Neden? Kıbrıs'ı neden benden istiyoruz ya?
Kimden isteyeyim? Fransa'dan mı isteyeyim Kıbrıs'ı?
Tamam, Kıbrıs'ı neden sana vereyim yani, onu soruyorum şu an.
Ee, yirmi bin.
Tamam da neden, hani sebep söyler misin bana?
Fransa'dan adı evet, tamam Fransa gitmiş. Askeri üs lazım kardeşim. Adam basamıyorum hiçbir yerde. Gidip Amerika'dan basmaya çalışma sekiz yılda geliyor asker.
Yani sen şimdi kimin yanındasın, bana onu söylemen lazım.
Ben kimsenin yanına değilim. Sovyet'in beni satmışlığı var. Daha sonra e, Birleşik Krallığı'nda Birleşik Krallığa da çok fazla güvenmiyorum.
Yani Sovyet'e karşı savaşacaksan veririm sana toprak.
Ben Sovyet'e karşı savaş da açmam, Birleşik Krallığa karşı da açmam. Çünkü Sovyet'e karşı açarsam Birleşik Krallık çok fazla büyüyecek.
O zaman burada gerek yok senin. Senin üst- o zaman sen hiç kimseye savaş açmayacaksan üste gerek yok.
Tamam o zaman öyle olsun.
Yani bizim yanımızda olursan seve seve veririm. Paraya bile gerek yok.
Tamam o zaman gerek yok kardeşim, görüşürüz.
O zaman beni Japonlar çağırıyor. İyi günler dilerim.
İyi günler.
Japon nerede acaba amına koyayım? Buyurun, Japonya beni çağırmışsınız.
Evet efendim, sizi çağırdım da herkes gelirse daha iyi olur gibi e, gördüğüm şeylere dayanarak Sovyet ve sizin aranızda bir savaş çatırdamaları var.
Aynen öyle. Kendileri bana savaş ilan etmek istiyor.
E, herkes gelirse sevinirim. İngiliz Birleşik Krallığın müttefiki olan varsa gitsin çağırsın. Getirsin direkt.
Yani neden B M toplamak istiyorsun ki direkt?
Yani e, bu savaş çünkü direkt dünya e, üzerinde bir şey olacak. Yani size saldırdığında büyük ihtimalle arkanızdaki dostlar yardım edecek. Sovyetleri de biz e, korumaya geçeceğiz. Bundan dolayı dünya krizi çıkabilir. Ondan dolayı konuşmak istiyorum.
Ee, kendileri eğer saldırırsa e, olacak tabii ki de öyle bir şey yani.
Herkesi çağırıyorum. Herkes hoş, herkes hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Amerikam da buradaymış canım Amerika.
Şimdi herkes teker teker konuşuyor ve teker teker dinliyor.
Ya ben ilk konuşabilir miyim? Ben konuşabilir miyim? Söz hakkı alabilir miyim?
Tabii konuş.
Konuşabilirsiniz. Buyurun, buyurun.
Ya benim anlamadığım Amerika, yani hem benden Kıbrıs'tan üs istiyorsun.
Herkes konuşuyor.
Eyvallah vereyim. Canım dişine eyvallah da. Hani böyle tarafsızlık mı olur abi, sen Am- koskoca Amerika'sın ya. Gel işte bizim yanımızda bir ittifak olalım Amerikacım senle. Böyle iş mi olur ya?
Sen kimdin?
Bence özel konuşsaydınız daha iyi olurdu.
Birleşmiş Milletler'de söylüyorum bunu biliyorsun değil mi?
E, söylüyorum.
Evet, şu an Birleşmiş
Bunu özelde söyleyecektin maalesef.
Ya ben bir dakika, benim kimseden korktum morktum yok ya.
Bu Birleşmiş Milletler'de olduğunuzdan dolayı
Ben eşek gibi ordu bastım şu an. Benim anlamadığım Amerika Amerika benden şey yapıyorsa, e, Kıbrıs'tan bir toprak istiyorsa kesin bir plan var.
Kimsin sen ya?
Yani Amerika'ya dikkat edin. Benim dediğim o.
Sen bence kendine
Amerika'ya dikkat edin.
Aynen.
Türkiye ama neyse.
Sov bak Sovyet için de diyorum, Birleşik Krallık için de diyorum.
Bana satanın yanında olmam için şu an e, beni satan adamın yanında olmam için bana koz veriyorsun.
Alakası bile yok. Sen
Efendim fark ettiyseniz bütün bu mesele Türkiye çıkardı.
alakası bile yok. Geldiniz bana dediniz ki hatta ben, yani ben istihbarat aldım. Geldiniz birden ordu yığdınız e, sınırıma. Durduk yere bakın.
Efendim büyümenizden dolayı.
Hiçbir şey olmadı. Ne alakası var? Ben büyümedim.
Efendim bir şey diyeceğim.
Toprak bir dakika. Ben Birleşik Krallık'tan, İtalya'dan e, bu kim kanka amına koyayım gitar çalan ya?
Bu arada e,
<laughs>
Bak Birleşik Krallık'tan bir dakika konuşabilir miyim?
şey, İtalya, İtalya asker getiriyor. Almanya Almanya var girecekler herhalde.
Bir dakika konuşabilir miyim? Konuşabilir miyim? Birleşik Krallık'tan, İtalya'dan me- tartışma yeri bir dakika sus.
Arkadaşlar burası tartışma yeriniz değil. Burası Birleşmiş Milletler.
Ya sen susar mısın bir?
Burası ya
Birleşik Krallık'tan, İtalya'dan, Fransa'dan toprak aldım bak. Bunlar milyonlarca bak.
Türkiye susacak mısın yoksa işgal edeyim mi ya?
Bir dakika.
Türkiye susacak mısın işgal edeyim mi?
Milyonlarca susmuyorum kardeşim.
Eğer Birleşmiş Milletler yetkilisi olarak
Senden korkmuyorum ben.
Oğlum bir kişi konuşsun, ne abarttınız ya?
tutmanız emredin.
Konuşabilir miyim?
Arkadaşlar
Konuşabilir miyim bir bana diyorsun ya hani milyonlarca dukat ben harcadım bu toprakları almak için.
konuş konuş.
Hiçbir şekilde işgal olmadı. Bu birincisi.
Topla e, bir şey söylemek istiyorum. Eğer e, tek tek konuşmak istiyorsak toplanma alanına da
Öyle.
Tamam ben şu an konuşuyorum zaten.
geçebiliriz. Fark etmez.
Doğru söylüyor.
Sussanız ne olacak?
Sayın A B D bir benle gelir misiniz aşağı Amerika? Pardon Almanya'ya.
Beyler yani biraz
Sayın A B D.
Ya ben hayatımda bak ben ben hayatımda böyle bir şey görmedim abi.
özel konuşsanız daha iyi olurdu yani.
Hem satın aldığım toprak yüzünden Sovyetler bana il, savaş ilan etmek istiyor. Böyle bir saçmalık mı olur abi?
Efendim Arapları için saydınız. Oradaki Arapları.
Alakası bile yok. Şimdi Araplar zaten ya Fransa'nın da Fransa'nın da ya da Birleşik Krallığı'nda. Ben onlardan satın aldım.
Sayın Fransa bir gelebilir misiniz? İtalya'ya.
Alakası bile yok.
Evet. Evet efendim.
Peki
Oo,
Beyler.
şöyle bir söz yapayım. Bu Irak'a mesela toprak satıyor musunuz?
Satmıyorum.
Tamam.
Beyler bildiğiniz üzere bir de Yunanistan geçti eee şeyden komünizmden bir başka bir ideolojiye geçmiş galiba duyduğum kadarıyla.
Aynen monarşiye geçmiş.
Oyunda değilim.
Doğru yolu bulmuş.
Söylüyorlar.
Yunanistan'a karışmayın ya.
Bunlar
Tarafsız kalsın evlatçık.
Öyle kalsın o.
güzel.
Ben tarafsız kalacağını düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum da bakacağız bakalım.
O zaman beyler eee birleşmiş
Hani şu ana kadar herhangi bir şey Evet, söyleyin.
beyler o zaman herhangi bir sıkıntınız var mı? Koalisyondan dışı hariç.
Yok.
benim var.
Anlat bakalım Japonya.
Tekrar münazara etmeye geldim.
Ya benim sıkıntım zaten.
Şey kusura bakmayın birden geldim ama Amerika sınırıma ordu getirdi.
Am
Harika.
Hemen
Kanka,
Amerika şey
mümesseller bir dakika Almanya'ya gidiyorum.
kanka A B D Türkiye sınırına ordu çekmiş. Ya salak nereye gidiyorsun?
ben şey şu an Amerika'nın ordu getirdiği yere ordu götürüyorum.
Fransa sen katılacak mısın savaşa?
Ya harbi. Evet.
İttifak olalım mı seninle?
Ben ittifaklık sınırım doldu ki.
Gerçek oyuncularla ittifak olamıyoruz mu ya?
Savaş Birleşik Birleşik.